Ahmet Arvasi demiş ya hani batmayacağına inanıp suda yürümeye çalışırsan yürür gidersin. Niye? Çünkü inancın var. Buradaki mucize de senin batmaman değildir. İnanmandır. İnanmak en büyük mucizedir. Eğer inanç varsa kuvvet alırsın. Yandığın yerden kuvvet alırsın. O yüzden bir şeylere inanmak gerekiyor. E bu dünyada herkes bir şeylere inanıyor. Herkes bir yerlerden kuvvet alıyorsa biz de Allah'a olan inancımızdan kuvvet alıyoruz. Bu yüzden Allah'a olan inancından kuvvet alan biri kolay kolay dünyadaki saçma şeylerden etkilenip de dünyasını berbat etmez. Veya dünyası berbat oldu diye bütün umutlarını yitirmez, değil mi? Mücadele etmeye devam eder. Çünkü inanan insan bilir ki bu dünyanın sahibi Allah Azze ve Celle'dir ve Allah'ın gücü her şeye yeter. Allah'ın gücü her şeye yeterse beni bulunduğum bütün sıkıntılardan ancak o kurtarır. Buna inanan biri suda da yürür, uzaya da çıkar, her şeyi de yapar. Çünkü buna inancı var. İnancın varsa herkesten öndesin. Kendine inancını kaybedersen her şeyi kaybedersin zaten. Başarmanın yüzde sekseni bence inanmaktır, yüzde yirmisi de mücadele etmektir.